Herkese selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size vitesli motosiklet nasıl kullanılır böyle hızlıca bir anlatım yapmaya çalışacağım. Sıradan gördüğünüz şeyleri söylemeyeceğim. İşte bu debriyaj, bu gaz, bu fren gibi şeyleri söylemeyeceğim. Yani bunları başka videolarda da bulabilirsiniz. Zaten aşağı yukarı bilen kişiler izliyordur. Bunlar biraz sıkıcı anlatım olarak geliyor bana. Bilmiyorum size nasıl geliyor ama. Şimdi motora biniyorsunuz önce. Hiç bilmeyen biri değil de hani öğrenmek isteyen birinin gözünden anlatmaya çalışacağım. Yine yeterli gelmezse başka videolarda da göz atın mutlaka. Motoru çalıştırıyoruz. Debriyajı tamamen sıkmanız lazım burada. Şunları bir geçsin de. Vitesi 1'e atmak için bazı motorlarda şanzıman ters. Benimkinde düz şanzıman, normal şanzıman var. Bir yukarıda, boş var arada. 2, 3, 4, 5 yukarıda. Önce bu gördüğünüz vites pedalına basıyorsunuz aşağı doğru. Vitesimiz 1'e geçti boştan. Bir saniye, debriyaj kavramı noktasını şurada anlatayım. Şimdi 1'e attınız. Bu debriyajı yavaş yavaş bırakırsanız motor yavaş yavaş yürür kendi kendine. Önce bence bunu öğrenmeye çalışın. Bunu öğrendikten sonra biraz daha kolay olacak işiniz çünkü. Yani herkes önce şunu yapmaya çalışır, istop ettirir. Önce yapılan hatalardan bahsedeyim. Şu yapılan hata, debriyajı hızlı bırakmak. Böyle olur ve istop ettirirsiniz motoru. Mutlaka başınıza gelir. İstop etmeden öğrenen çok azdır herhalde ya da yoktur gibi bir şeydir. Şimdi önemli olan biraz sabit gaz vereceksiniz. Aynı anda debriyajı yavaş yavaş bırakacaksınız. Ama bu sırada debriyaja ve gaza bakmayın. Önünüze bakın. Sakin sakin zaten motor kavradığında anlayacaksınız. Biraz titreme geliyor. Biraz böyle birinci viteste dolaşın. Sabit gazla gezmeye çalışın. Motor biraz devrini aldıktan sonra, yani biraz yüksek devirlere çıktıktan sonra debriyajı tamamen çekin ve sertçe yukarı çekin vites pedalını demin gösterdiğimi. Bu şekilde motorunuz bir ikinci vitese geçecektir. Yine 3'e 4'e atmak için de aynı şekilde yukarı çekeceksiniz debriyaja basıp. Ya bu debriyaj gaz mantığı bu şekilde. Yine başka en çok yapılan hatalardan birisi şu, motoru kaldırırken ya da durdururken diyeyim. Durdururken de aynı şekilde bu arada detone oldum. Debriyajı tamamen çekiyorsunuz, frenlere basıyorsunuz. Bu şekilde duruyorsunuz. Önce yavaş yavaş dur kalk yaparsanız, yani kaldırın motoru sonra durun. Bir daha kaldırın, bir daha durun. Yani alıştırmalar böyle çok işinizi kolaylaştıracaktır. 3 saatte öğreneceğinize 2 saatte öğrenirsiniz. Örnek, zaten çok zor bir olayı yok motor sürmenin. Kendinize öncelikle güzel bir alan bulun. Mesela burası biraz kaygan bir alan. Çok uygun değil öğrenmek için. Tutan bir yer olsun asfalt olarak. Zemin olarak daha doğrusu, asfalt demeyeyim. Yani önemli olan şeyler, panik olmayın, stres yapmayın ya da hemen öğrenmeye çalışmayın. Zaten kendiliğinden gelecektir, mutlaka öğreneceksiniz. Öğrenemiyorum gibisinden bir şey yok.
Yine yapılan hata dediğim gibi bak şimdi. Motoru kaldıracaksınız. Farkında olmadan şurada ayak freni var. Buna basıp gaz vermeye çalışırsınız. Motor gitmez. Ya da işte ön frene basarsınız. Yer kaygansa kayarsınız, düşebilirsiniz. Hiçbir frene dokunmayın. Hatta doğru oturuş pozisyonu bu ayak basamaklara parmak ucunda basın. Yine motoru aynı şekilde yavaşça sakince kaldırın. Debriyajı yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Biraz da sabit gazla oynuyorsunuz. Gazı fazla vermeyin. Yine aynı şekilde şöyle bir şey olabilir. Lastik sardı mesela. O yüzden güzel bir zeminde sakin bir şekilde öğrenmeye çalışın. Yine motoru kaldırıp işte biraz ilerletin. Yaklaşık bir 10-15 dakika bunu öğrendikten sonra, iyice düz bir şekilde gidebildikten sonra yavaş yavaş vites atmaya başlayın. Birazdan da dönmeleri anlatacağım. Sonra zaten videoyu bitireceğim. Çok uzun tutmak istemiyorum. Yine debriyaja basın, 2'ye atın. Biraz devrini alsın, 3'e atın. En başta öğrenirken 3. vitese gerek yok. Çok hızlanmanıza gerek yok yani daha doğrusu. Vites atma şekli böyle. Yine başka videolardan mutlaka izleyin, öğrenin. Ben tamamen sıfırdan anlatmak istemedim. Çünkü gerçekten sıkıcı oluyor. Size şimdi bir de durma olayını anlatayım kısaca. Gidiyorum. 2'ye attım. Devam. Şimdi ikinci vitestesiniz. Vites nasıl düşürülür? Debriyajı tamamen çekiyorsunuz. Biraz gaz verip aynı zamanda 1'e düşürün. Bu gaz vermeden düşürme olayı en başta olacaktır. Gaz vererek düşürmek motoru daha sağlıklı hale getiriyor. Bunlara çok girişmeyin. Çok profesyonel öğrenmeye çalışmayın. En başta amatör bir şekilde öğrenmeye çalışın. Acele etmeden. Şimdi fren sıkarken ne yapacaksınız? Birinci viteste gidiyorsunuz. Normal. Elleriniz burada. Debriyajı tamamen sıktım. Arka frene biraz dozajladım. Aynı zamanda ön freni biraz sıktım. Yani ne kadar sıktım? Şu kadar. Çok değil. Frenleri köklerseniz yine kaygan bir zeminse düşebilirsiniz. Fren ve gitme olayı bu şekilde. Şimdi size dönmeleri anlatayım. Çünkü en başta gerçekten sıkıntı çekilen bir konudur. Dönme olayı ya da U çekme olayı falan. Dönerken ikinci vites atmanıza gerek yok. Hızlı dönmek biraz daha gözünüzü korkutur çünkü en başta öğrenirken. Birinci vitestesiniz. Korkuyorsanız yarım debriyaj yapın. Yarım debriyajdayken motor hiçbir şekilde istop etmez. Zaten bu debriyaja basmadığınızda da istop etmez motor. Kendi rölantisinde gider. Yani düzgün bir motorsa, ayarları düzgünse kendi kendine gördüğünüz gibi gider. Önce döneceğiniz yere bakıyorsunuz. Tamamen kafanızı çevirmeyin, göz ucunuzla bakın. Ondan sonra sakin bir şekilde gidonu kırıp biraz gaz, biraz yine aynı şekilde motoru sıfırdan kaldırıyormuş gibi dönün. Debriyaja basmanıza da gerek yok ama hızınız sizi korkutursa, istop edecek, düşeceğim diye korkarsanız yarım debriyaj yapın. Biraz gaz vere vere böyle dönün.
En başta yapılan hata demin anlattığım gibi işte frene basıp gaz vererek kalkma olayıdır. Ya da dururken işte atıyorum gaz takılı kalır. Burada frene sıkarsınız. Yine debriyaj elinizden kaçarsa bu sizi düşürür. Bunları sakın yapmayın. Bunlara çok dikkat edin. Zaten çok başka bir tüyosu yoktur motor kullanmanın. Yani ne kadar sağlıklı oldu anlatım bilmiyorum. Hani biraz daha dediğim gibi sıfırdan anlatım değil de biraz daha video öğrenip motora oturmuş gibi düşünün kendinizi. İşte gazın debriyajın nerede olduğunu öğrenmiş bir şekilde videolardan sürme aşamasını sadece pratikleştirme aşamasını yapmamış gibi düşünün kendinizi. Kabaca şuradan bir vitesleri anlatayım ben size. Şu an boşta motor. 1'e atmak için aşağı basıyorsunuz. Boşa çekmek için de 1 ile 2'nin arasındadır boş vitesi motorun. Yumuşak bir şekilde çekmeniz gerekiyor. Atıyorum 1'e indirirken, vitesi 1'e takarken hızlı bir şekilde vurursunuz. Ama boşa atarken şöyle yumuşak bir şekilde, yani ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama sert çekerseniz 2'ye geçer motor. Başka anlatabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Kapalı bir alanda öğrenin mutlaka, ekipmanınızı takın. Ben şu an sadece video çekiyorum diye kapalı bir alandayım. Trafiğe kapalı bir alandayım. Bu yüzden ekipman takmadım. Ekipmanlarım sağ tarafta. Hava da biraz sıcak, o yüzden takmadım açıkçası. Kötü bir örnek olmak istemem. Mutlaka ekipmanınızı takın, montunuzu, korumalarınızı, dizliğinizi, eldiveninizi, kaskınızı mutlaka takın. Ya çünkü insanlık halidir, olabilir, yeni başlıyorsunuzdur, öğreniyorsunuzdur. Zaten o yüzden çekiyorum bu videoyu. Mutlaka düşebilirsiniz abi, bu normal bir şey. Düşmek de çok gözünüzü korkutmasın. Yine en başta bak, pratik olarak sıfırdan öğreniyorsanız yapmanızı tavsiye ettiğim şey şudur. 1'e taktığınız vitesi, debriyaj tam sıkılı. Böyle yavaş yavaş debriyajı bırakın. Gaz vermeyin. Motor kendi kendine şöyle bir yürüsün. İstop ettirmeden kaldırmaya çalışın. Biraz ayaklarınıza da destek olabilirsiniz, kendinizi ittirerek yerden. Debriyaj bir yerde zaten kavrayacaktır kendini. Ondan sonra debriyajı böyle bıraksanız da gördüğünüz gibi gaz vermeden gitmeye başlayacaktır motor. Bunu böyle bir en az 10-15 kere yapın. İstop ettirmeden kaldırın. Daha sonrasında gerçekten çok rahat edeceksiniz. Kaldırırken yani otomatikman eliniz şuna bağlayacak. Direkt debriyajı bırakmış olacaksınız. Hemen bu seviyeye gelmeyi de beklemeyin. Yani ikinci, üçüncü alıştırmanızda gelebilirsiniz bu seviyeye. Direkt işte debriyajı bırakacağım, yürüyeceğim diye de düşünmeyin. Acele etmeyin dediğim gibi. Bunlar düşmeye yönelik hatalar arasında yer alıyor. En sık yapılan hatalar arasında. Başka da benim pek anlatacağım bir şey yok açıkçası. Biraz motorun özelliklerinden bahsedeyim size. Muhtemelen bu videoyu izliyorsanız kanala ilk defa gelmiş olabilirsiniz. Bunları göz önünde bulundurayım. Daha önceden izleyenler, aboneler zaten biliyor motorun sağını solunu.
Motor Mondial markasının 125 Drift L adında motoru. Ya biraz kalıplı gözüküyor. Kilosu da aşağı yukarı 130-140 kilo. Full benzin, full yağ, içindeki her şeye yaş ağırlığı 150 kiloyu buluyor bu motorun. Yani çok ağırlık önemli değil. Motora her zaman soldan binin, soldan inin. Bunun sebebi ayaklıktır. Motorun dengesi her zaman sola doğrudur. Soldan bacağınızı atın. Sakin bir şekilde oturduktan sonra ayaklığı kapatın. Sonra debriyajı sıkın, vitesi 1'e atın ve yolunuza bakın. Hiçbir zaman göstergeye kaçla gidiyorum, işte vites kaçta diye bakmaya çalışmayın. En başlarda dediğim gibi zaten 2'ye atmanıza gerek yok. Bir de böyle dolaşın. Unutmayın, sakin olursanız asla düşmezsiniz motordan öğrenirken. Hiçbir şekilde panik olmayın. Gazı fazla kaçırmayın. Zaten 125'lerde o kadar aman aman bir işte gazı bıraktığım anda tekere gelecek, ne bileyim işte kafama geçecek korkusu olmasın içinizde, öyle bir güç olmuyor. Güzel bir zemin lazım sadece. Kaygan bir zeminde yaparsanız düşebilirsiniz. Yani benim anlatacaklarım şahsen bu kadar. Daha fazla sıkmak istemiyorum bir video ile sizi. Umarım etkili olmuştur. Yine yorum kısmına yorum atabilirsiniz. İşte ne nasıl yapılır yardımcı olmaya çalışırım. Gerekirse bir tane daha video çekerim. Bu şekilde video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Benim de desteğe ihtiyacım var. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi öğrenmeler. Umarım kolay ve çabuk bir şekilde öğrenirsiniz. Keyifli sürüşler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çünkü motosiklete binmek çok güzeldir. Hiçbir şeye benzemez binmeyen için.